Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e devam ediyoruz. En son 57, 58, 59'u yapmıştık. Şimdi boss bölümündeyiz. O zaman abone olup like attıysanız geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Bu gözlüklü müydü? Ha evet, hatırladım. Burası bayağı bayağı saçma sapan bir şeydi böyle. Bizi bir yere falan sıkıştırıyordu. Yukarıya falan çıkıyordu. Bu bayağı zor. Bu beni bayağı zorlamıştı. İşte. Ne oluyor şimdi? Ne oluyor? Aa, bana böyle yavaş mı geldi? Şimdi geldi. Şimdi başlıyoruz. Oğlum bu. Abi bir tane daha mı var lan? Evet arkadaşlar, lazerleri geçtik. Oğlum sikeyim. Oğlum. Oğlum. Oha, bayağı sıkıntı bura. Bayağı. Hadi bakalım. Abi güzel gitti. Siktir. Oğlum burası bu bayağı sıkıntıydı. Ama bak, ilk canı ilk şey bakın burası kolay. Ama oğlum yukarıda zor oluyor harbiden. Şimdi yukarı çıktık, hayır. Hayır. Hadi vur Allah. Oğlum, canım gidiyor. Kaç. Red Ball topu hakkı rahmetine kavuştu oldu. Hadi. Aa! Burada da ölmezsin ya. Oh. Böyle. Böyle. Birinci. Ya işte bak, burası bayağı sıkıntı. Nasıl yapacağım o? Nereye gideceğim ben? Ya, yukarı çok sıkıntı. Oğlum öldürmek çok zor ya. Bu bir yere oraya kaçıyor, buraya kaçıyor. Tamam. Yukarı çıktık. Benim canım gitti. Ya oğlum neden hep yukarıda ölüyorum? Buraya hatırlıyorum. Burası gerçekten zordu yani. Kolay gibi bir şey değil. Of ya oğlum, ne kadar heyecanlandım. Ya oğlum ne kadar sıkıntı bura. Bak yine vuruyor. Oğlum niye vuruyor? Yukarı. Gitti. Ya. Oha. Ama bak yeter. Oğlum ne kadar vuruyor. Bak yine. Vurma. Ya oğlum yukarı fena sıkıntı. Daha bir hemen öldüm ya. Ya burası neden bu kadar zor? Oğlum ekstra zor burada. Bak. İki canımı da alıyor. Aa, vurdu yine. Çok zor. Yani biliyorsunuz değil mi? Ben bunu eskiden bile zar zor yapmıştım. Yoruldum. Ya yukarı neden bu kadar sıkıntılı? Ya ananı. Ya be. Oğlum ya.
Oğlum he he. Hemen öyle. Zaten bu bana vurduktan sonra benim canım kalmıyor. Bir daha. Kardeş öldürme ya. Yeter. Hadi. Of. Ama nasıl? Kaç? Oh, ah. Of yeter ya. Ne kadar zor. Ya oğlum. Ya o nasıl? Ne oluyor? Ya oğlum adam beni de ezecek de. Ya oğlum bak. Allah ha bir canım gitti. Bir can daha. Aha. Oğlum. Ya bir can daha gitti, öldük. Oğlum neden bu kadar zor bu? Bak yine canım gitti. Yorulsana artık. Öldü. Tamam. Yukarıya çıktık. Çıkmamız zor ama hemen öldük. Kaçalım. Bir tane vurdu. Bir canı gitti. Evet hadi. Hayır. Oha hadi. Aa, dokunmazsa gelmiyorsun be. Ah be. Ulan of. Hayır. Hayır vurma. Vurdu. Hayır. Vurdum neredeyse. Kaç. Ya be, hayır be, hayır. Acaba kaç saatte bitireceğim ben bunu? Zaten o. Ya bir bölümü zaten zar zor bitiriyor. Ben zaten bir bölümü 10-15 dakikada geçiyorum. Ya oğlum burayı nasıl geçeceğim? Burayı net, bura net. Bura net benim zamanımı bayağı alacak. Kesin alacak. Ben alacağım. Öldüm. Hep ölüyorum hep. Hadi kaç. Of hayır yine vurdu. Heh, yoruldu. Tamam lan bu sefer inşallah olacak. Hayır. Canım ağrıyor. Ah, ölüyor, hep ölüyorum, hep, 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 hep ölüyorum. Bosslar aşırı zor. Gitgide zorlaşıyor. Diğer boss bile daha kolay normalde. Acaba diğer boss nasıl bir şey? Bu böyleyse diğerini tahmin bile etmek istemiyorum. Ya oğlum. Ya hep ölüyorum, hep ölüyorum, hep ölüyorum. Var ya bunu bitirdiğimde düğün yaparım ama. Ah, kaç. Hayır. Tamam. Çıktı. Hemen öldüm ya. Olmaz ki. Kaçıyoruz. Çok iyi. Yoruldu. Yukarıya çıktık. Onu izleyeceğim. Böyle. Hadi. Aa, bayağı iyi gidiyoruz. Hayır gitti. Aha, evet. Hadi. Son bir. Son bir. Üstüne düştüm. Böyle bir şey yok ya. Hayır. Üstüme düşüyorum ben. Ya. Hayır ya. Hadi.
Vurdum. Vurdum tamam. Hadi gelsene ya. Kaçalım. Öleceğim ben. Ya. Hayır. Hadi yorul. Yorul. Vurdum. Ya hayır. Ne geliyor? Bir saat çok zor oldu. Zaten hep öyle. Hayır. Canım gitti. Vurdum. Yukarıda. Evet. Şöyle. Oh. Kaç. Kaç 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 kaç. Şöyle. Evet. Üstüme düştü ya. Üstüme düştü. Ama ben bundan nasıl kaçayım? Bak vuruyor. Nasıl? Nasıl? Öldüm. Çık. Ya hayır ya. Hayır, hayır ya. Hayır hayır hayır. Kaçamıyorum. Lan nasıl oluyor? Yoruldu. Çıktı. Oo, kaçamıyorum. Kaçamadım. Kaçamadım. Oğlum ne kadar oynadım ya. Yorul yorul. Yorul sana. Ya oğlum. Yeter. Şimdi şöyle. Bu arada boss bizi öldürünce uçuyoruz ya. Bir şey öldürmüş ya. Evet, öldü. Yürü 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 yürü. Ya be. Ay. Böyle vurabiliyor muyum acaba? Ya Allah, sakın denemeyin, sakın denemeyin, olmadı. Bu bana sürekli vuruyor. Bir şey yapamıyorum buna. Yeter. Olacak. Hayır. Böyle. Aha yoruldu. Buradayız. Kaç. Kaç kaç kaç. Yoruldu. Yeah. Hayır. Nasıl ya? Hadi. Şöyle. Yine. Ya. Nasıl ya? Kardeşim bu nasıl bir şey? Bu nasıl? Abi oğlum. Şaka gibi ya. Ah, hayır. Ah, nasıl? Kaç kaç kaç.
Öldüm ya. Hayır. Hayır. Bu sefer yapacağız inşallah. Yoruldum. Çıktık. Geri. Hayır. Hayır. Kaç. Hayır. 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 Nasıl ya bu kadar gitti ya? Of. Bakalım bu kez yapacağız. Umarım. Ne? Yapıyoruz arkadaşlar. Hadi inşallah geçeriz. Bir saniye. Hadi. Ah! Vuruyor. Hayır nasıl? Ya yeter ya. Ne? Ben var ya bu boss'a gücümü nah gösterebilirim. Red Ball 4'ün gücümü nah gösterebilirim. Ya baksana. Hadi. Abi can gitti. Çok kaçıyoruz. Yoruldu. Hadi. Hadi. Ay. Öyle. Canım gitti. Hep ölüyorum. Hadi. Aralardan. Evet yoruldu. Onun canı iki. İşte bak. Ananı ne oluyor? Ya hayır. Hayır. Hadi. Canım gitti. Yorul. Yorul hadi. Hep aynı şeyleri yaşıyorum. Hayır. Ya yine hep ölüyorum ya. Ya. Hayır. Oldu. Geçmiyor. Ya sıkıştım. Yapacak bir şey yok. Yine öldüm. Hadi. Şöyle. Vurdum. Oh. Ah, ah, hayır ya, hayır ya, ya. Evet. Hayır. Evet. Vurdum. Yukarıdayız. İle hayır. Aa, hayır. Evet. Ya, hep ölüyorum. Uf. Taç. Evet, hadi. Barış. Allah. Kaçıyor. Hayır ya. Hep ölüyorum, hep ölüyorum. Hadi. Daha bir can gitti. Geliyor kaç. Onun da bir can gitti. Yukarı çıktı. Bir canımız gitti. Tekrar vuruyoruz. Hayır. Nasıl? Ne oluyor?
Ha, bak. Kez yapacağız. Hayır, canım gitti. Evet. Onun da bir canı gitti. Şimdi kaç. Kaç. Hayır, canım gitti. Hadi son saniyeler. Yok, kaçtık. Geliyor, kaçıyoruz. Hadi. Arkadaşlar, evet. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. Boss yani.